Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeşil sarı oynuyoruz ama dans ediyorum bir de. Sarı panana yapıyorum ben. Adım da Hasret. Hep çektiğim ya. Hep ben bu kızım. <laughs> Bugün karakterimi değiştim. Çünkü bugün yeşil sarı oynayacağız. Üstümüzü değiştirelim. Dur şemsiye lazım bize. Kim geliyor? Kimmiş o? Arkadaşlar. Bu eşyalar çok pahalı bir de. Siz alamazsınız. Alamazsınız. Kaç puan biliyor musun? 6 puan, 7 puan. Ya bu pençe çağacından takacağım. <laughs> Taktım. Tamam arkadaşlar. Buradan altın yiyebiliriz. Altın. Altın. Altın yemekleri yiyeceğiz biz. Altın yemek. Çünkü altın çok lezzetli. Altın. Tabii ki altın, altın, altın. Değil mi? Tabii ki altın. Ben yemeklerimi yıkayacağım. Meyve yıkayacağım. Meyve. Meyveler yıkanmış sonra. Yıka fışır fışır fışır. Meyveleri yıkayayım. Şimdi meyveyi yıkayayım. Fış, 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 fış. Zil çaldı. Tamam geldik. Böyle örteyim. Tamam, perdeleri de örttüm. Ne yapabilirim? Dans edebilirim. Bu dansı ben daha çok seviyorum bakın. Benim sevdiğim dans bu arkadaşlar. Hı? Ya teşbih açık bırakmışım ben. Camdan şöyle bakayım. Heh? Evime bağırtma işi geldi.
Ne güzel oldu. Wow! Wow! Bu da ışıklı gözüküyor. Altın altın. Oo. Burada da ne güzel yatak var. Buraya bunu süreyim. Bu benim. Tamam. Burada 67 yazayım. 67 tamam. Yakası 67 göstereyim arkadaşlar. Beni kabul edecekler be. Bakın ben 67 hasret milyon. 67 yap. Buraya yazmazmış. Ben de yazıyorum. 12 saatte daha güzel. Altın. Altın. Güzel. Güzel bir altın. Altın yapacağım. Altın. Yazdım arkadaşlar. Bu da diye bir şey yazdım. İyi, yazayım şöyle. Aldım şu küçük çocuğu. Arkadaşlar şu çocuğu aldım.
Tamam, biz gidelim arkadaşlar. O çocuk insin bir şeyler işte. Televizyonu açayım. Yok. Pandaları izlerim ben. Panda. Panda. Nereye gidiyorum? Ha? Nerede bu çocuk? Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Kafama yazayım. Ne? Ama sarı, bu da sarı. Şöyle arkadaşlar, buraya böyle pişmiş.
Bu çocuk nereye gitti değil mi arkadaşlar? Bu çocuk nereye gitti? Yeşil sarı. Sünü sünü buraya anne koymuş. Acaba bu olabilir mi? Koymuş. Yok değil. Koymuş değil. Bu kutuları şeydir işte. Heh. Valizlerimi buraya koyayım. Öbür yanda var ama. Buraya koyacağım. Böyle. Valizimi koydum, valizlerim. Bunlar arkadaşlar. Pembe pembe ama. Oha, ne valizlerim var benim. Ne? Şuraya çıkmak saati. Arabamı çıkartayım. Arabam. Arabam. Ga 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 ga. Arkadaşlar, atlar ne yapıyor burada? Hızlı hızlı gidelim. Ay. Arkadaşlar, neler yaşadık biz bu videoda, değil mi? Yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı unutma. <laughs> Bakın bana. Çok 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 mahvederim size abone olmazsanız. Abone olun yoksa sizi döver hasret. <clears throat> Anladınız mı? O yüzden böyle yaptım zaten. Sizi gebertirim. Anladınız mı? Bakın. Pencere. Pencere kulağa pencere. Uşkala uşkala uşkala. Ay. Ay.
Ay. Ay. Pencere. Pencere. Pencere, pencere, pencere. Ay. Ay. Al sana. Al sana. Al. Al. Arkadaşlar. Galiba şimdi kapatmam zamanı geldi. Ama size daha şunu gösterecektim. Wow. Wow. Dur adımı sileyim arkadaşlar. Şurada sileyim yazayım. Wow. Gelin yakından bakalım. O yüzden zaten altını yaptım ben kendim. Aa, ev gitmiş. Vallahi gitmiş ya. <laughs> Mum da var orada. Hey! İkisinde de var. Vallahi buldum. En yakından bakacağım. Arkadaşlar Dolunay gecesinde biz şeye gidiyoruz. Kurtlara. Gerçek diyorum. Dolunay. Arkadaşlar yakından bakalım. Wow. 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 Arkadaşlar bu videoda hoşça kal. Ne olur bay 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 bay. Bay bay. Bay.